Hepinize merhaba arkadaşlar. S C A Game kanalına hoş geldiniz. Metin iki T R Türkiye'nin yepyeni bir bölümünde karşınızdayım dostlarım. Gördüğünüz gibi Lig kanımıza girdik ve bugün top eventi vardı. Çok çok önceden, neredeyse bir ay önceden aldığımız topların bir kısmını arkadaşlar altın topa dönüştürdüm. Bir kısmını sattım çünkü hiç nakitim yoktu. Ve bugün elli M'e kadar düşeceği için tekrardan iki yüzlü futbol topları ondan biraz daha almak istiyorum. Yaklaşık iki won gibi bir parayı oraya harcayacağım ve sekiz yüz tane tekrardan top alıp seksen tane altın top yapabileceğimiz bir vakit olacak. Ayın yirmi sekizinde, bugün ayın yirmi üçü. Şu anda benim vizelere çalışmam gerekiyor ama böyle bir zamanı bu videonun burası için ayırdım. Hemen bunların hepsini belki açacağız ama neye göre? Şu an elimde kaç tane var? kırk beş, elli beş, altmış beş, yetmiş tane var. yetmiş tane var. İlk önce bir yirmi tanesini açacağım arkadaşlar. Bakacağım ne veriyor bu bize ya? Ne veriyor? Ona göre devam edeceğiz. Ve, e, şu anda gösteremeyeceğim ama bir tane çark gelmiş. Birinci kat ve ikinci katında aura verebiliyor. Ayrıca gerçekten çok güzel şey veriyor ve on iki H P dönüyor. Ve bugün Happy Hour var. Öyle bir şey de var yani. Ve hepsi üst üste gelmiş. Galiba yeni server için gelmiş. Emin değilim. Ee, sadece öyle düşünüyorum. Neyse, gelin bunları açarak başlayalım videomuza. Bilgi kısmı. Bu arada videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Nedense like gelmiyor videolara. O yüzden söylüyorum yani. Şimdi bilgi kısmını açtım. Hop. Şöyle bir tane patlatıyorum. Envanterimde yeterli alan yok. Bunu düşünmedim. Bunu düşünmedim. Şu şekilde yapsak. Evet. İlkini açtım. Liderin kitabı verdi. Bir tane daha açtım. Zen fasulyesi. İşimize yarayacak bir şey. Bir tane daha patlattım. Güzel. Münzevi güzel. Kırmızı inci. Mavi inci. Liderin kitabı. İşe yarar bir şey ver. İşe yarar bir şey ver lütfen. Lütfen işe yarar bir şey verir misin? Bir münzevi daha verdi. Fena değil. Bundan münzevi çıkıyor galiba. <laughs> Sadece. Normalde Efsun nefesi ve artırma kadar da çıkabiliyor. Ben Efsun nefesi istiyorum çünkü bu zırhımızı efsunlamak istiyorum. Hocam ver artık. Şu üç tane de vermen lazım. Yoksa büyülü bakır da mı çıkıyormuş? Demek ki şeydeki güncel değil. Evet. Yani şu an elli tane kaldı elimde. Açmaya devam edeyim bilmiyorum. Şu an için elimizde hiçbir şey yok yani. Çok gereksiz. Bunun ticareti zaten yok. Ah, bir tane çıkarttık. Tamam, şu an yüzüm... Bir tane daha ver. Şu an bir tane daha ver. Vermedi. Beyaz inci verdi. Arkadaşlar bundan şu an üç tane bile çıkarsak bizim için kârdır. Çünkü bu on beş şimşek falan güzel bir efsun getirmemiz lazım. Ve efsun nesnesi normalle bunu getirmek daha kolay. Yani de daha az zorlanırız. Gelirse daha yüksek oran gelmeye ihtimali var. Biliyorsunuz ki devam edeceğim abi ya. Devam edeceğim. Bir efsun nesnesi daha verdi. Nar suyu, beyaz inci, zen fasulyesi, mavi inci, bir münzevi daha. Mavi inci, efsun nesnesini üçledik. Zen fasulyesi, münzevi, zen fasulyesi, mavi inci, zen fasulyesi, efsun nesnesini dörtledik arkadaşlar. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Ejderha madalyası, ejderha madalyası, güneş üzüntü. Çıkıyor bir şeyler. Çıkıyor. Lütfen efsun nesnesi vermeye devam etsen hani bize.
Go domestically, set to be on the
Bir tane daha verdi. Beyaz incileri de veriyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Şunu basmak için beyaz inci çıksın abi.
However, is a melodic future house track with a high energy.
Beyaz inci Ama yok, beyaz inci çıkmasın. Onun yerine Efsun çıkabilir. altı olmuş bu arada Efsun. Ne zaman oldu? Görmedim. yedi oldu Efsun. sekiz oldu Efsun. sekiz tane Efsun nesnesi çıkarttık. dokuz oldu. onla senin canını yiyeyim. Hadi. on tane Efsun nesnesi oldu arkadaşlar. yetmiş tane altın futbol topundan on tane Efsun nesnesi çıkartmak bence büyük bir büyük bir iş. altı tane de münzevi, yedi tane falan zen fasulyesi. Bunların pek bir önemi yok ama zen fasulyesi işimize yarayacak çünkü M altı oldu bugün. Pardon, G altı oldu bugün ve kötü niyetliye kadar düşmüştük. Allah'tan benim kendi çarımda vardı. Neyse. Ee, bunları falan atmadan önce, Efsunları kullanmadan önce e, küçük bir miktarda app yükleyip şu çarkı döndürmek istiyorum. Gelin ilk önce size bir çarkı göstereyim. Evet, pinlerimi kopyaladım. Gelin isterseniz hemen hep hesabımıza app'imizi yükleyelim. Bu arada abimin hesabına yükleyeceğim. Neden bunu yükleyeceğim? Çünkü Bruce çıkabiliyor arkadaşlar. İkinci kata erişebilirsek. Ama gelin ve görün ki e, bilmiyorum yani. Biz bu fakir halimizde pek çıkamayız. Hatta ben şu an haddimi aşıyorum. Fazla aşıyorum. altı yüz sekiz ejderha parası veriyor bizlere. Kuponu bozdur. altı yüz sekiz ejderha parasıyla bakalım ne kadar bir şey yapabileceğiz. Şurayı kapatıp tekrar açayım. Bu arada aynen Windows Capture'a geçmişiz. altı yüz yirmi dört app'imiz var. <clears throat> App'imiz var arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim sizlere çarkı. İlk önce bir içerisinden çıkabilecek şeyleri göstereyim, hediyeleri. Birinci katta yine aura çıkabiliyor. Aura çıkarsa gerçekten güzel olur. Hatta bu kalkanı bırakabilirim arkadaşlar. Çünkü yirmi şeytana güç sekizi var. Aura çıktığı zaman bir tane sersemlik kalkanı hemen emderiz. Fakir aklıyla düşünüyoruz ama fakirin umudu işte. Ekmeği umudu. Gördüğünüz gibi güzel şeyler çıkabiliyor aslında birinci katta da. Ee, bunlar büyük ödüller tabi. Bize pek vermeyecek. İkinci kata çıkarsak da Bruce falan çıkıyor işte. Bruce çıkıyor. Ayrıca yine aura çıkabiliyor. Lollipoplar, mollipoplar derken bir şeyler çıkıyor. Ama önemli olan burada birazcık Bruce gibi geldi bana. Gelin biraz döndürelim. Ne veriyor, ne vermiyor bir bakalım. on iki hep beş altmış desek elli kere döndürme şansımız var arkadaşlar bunu. Değil mi? Yanlış düşünmüyorum değil mi? Umarım doğru düşünüyorumdur. Galiba doğru. Bir tane döndürelim bakalım. Ne verecek bize? Büyük ödül olarak Efsun gösteriyor. Efsun'un büyük ödül olmayarak da gösteriyor. Hmm, şu büyük mü? Ondan da verme yani ya. Ondan da verme yani. Neyse bir, iki, üç, dört tane çıktığı zaman, dört tane anahtar çıktığı zaman büyük ihtimal bizlere bir tane e, ikinci kata ulaştıracak bizleri. Hadi. Oo beyler, hem anahtar hem artılı Efsun nesnesi. Çok güzel. Bir dakika. Bu şeymiş, altıncı yedinci Efsun değiştirmeymiş. Bunlar pahalı olanlardan. Acaba ticareti var mı? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Fena başlamadık galiba. Emin değilim yine de. Evet, ne verecek bize? Onu verme. Onu verme ya. Onu verme. Bu ne, bu ne işe yarıyor? Oo, yüzde yirmiye kadar arttırır diyor bu. Büyük ekleme diyor.
Bilmiyorum arkadaşlar tam olarak ne işe yaradığını bunların. Ama gördüğünüz gibi bayağı bir bundan koyulmuş. Demek ki en kötü şey buradaki bu. <laughs> Yani. Hadi. Evet, anahtarı, anahtarı erken şeyde çıkartmamız bizim için daha iyi. Çünkü epimiz az. İkinci katta da bizden daha fazla ep isteyecek büyük ihtimal. Yani öyle olması lazım. Çünkü ikinci kat abi. Ee, velhasıl kelam umarım e, erken bir vakitte verme onu, onu. Vallahi üçüncü anahtarı da verdi. Daha kaç kereden verdik. Umarım dördüncüyü de çok yakın zamanda verir. İkinci kattaki hediyeler daha güzel miydi ki? Ben onu pek e, idrak edemedim ama umarım dediğim gibi. Umarım güzel bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Şu an tekrardan kontrol etmek istiyorum. Video alıyor muyum? Alıyorum abi, aynen. Çünkü normalde ben Game Capture'da çekiyorum arkadaşlar şeylerimi. Videolarımı. Game Capture'da bu nesne marketi göstermiyor kendisi. Farklı bir oyun ekranı gibi bir içinde bilmiyorum işte anlıyor. O yüzden Window Capture'da yapmamız gerekiyor. Keşke verseydi anahtarda. Vermedi. yüzde elli artırır falan dedi arkadaşlar. Bilmiyorum bunlar ne işe yarıyor. Bilen arkadaşlar varsa yorumlarda yazarsa çok sevinirim. Bu arada evin dağınıklığından dolayı kusura bakmayın. Vizeye son bir gün. Hatta aynen bugünü saymazsak yarın pazar. Pazartesi vizeler başlıyor. Aura gördüm ama aurayı çıkartması buraya galiba bayağı zor. Neyse hocam at oradan bir anahtar bize. Tamam, anahtar geldi beyler. Geldi. Ne dedim ben? Ne dedim ben? Ne oldu? İkinci kata çıktık mı şu anda? Sonraki kata gir diyor. Şu an ikinci katta mıyım? yirmi dört oldu ama ya. Vallahi arkadaşlar yirmi dört oldu. on beş dakikalığına buradayız. on tane Cor Draconis falan da verebiliyor. Abi geldi. Geldi bu arada. Aura geldi. Hem de normal bir yere geldi. Ama işte aura gelmedi. Şu an aura yok. Lollipop falan çıksa da olur. Yani işimize yarar mı bilmiyorum ama yaramaz galiba bu çarda. Bu çarda farm yapmıyorum şu an. Hmm, hızlandırıcı yüzde yirmi. Fena değil. Hayır, aura istiyorum ha. Bak azıcık bir hepimiz var. Bak yirmi dört yirmi dört alıyorsun. Lütfen yap bize bir güzellik. Yap bize bir güzellik. Efsunlardan birini ver. Ya verdiği şeye bak. Satılıyordur umarım bu. Satıla, satılmayanlardan değildir umarım. yirmi dört yirmi dört gitmesi çok kötü arkadaşlar. Yani normalde yirmi dördü de... Aa, bir, bir taneyle kaçırdım ya. Bir taneyle ya. Geliyordu aura. <laughs> Bu arada aura burada baya baya çıkıyor. Galiba herkes aura çıkartacak arkadaşlar.
My new record.
Emin değilim ama bakacağız, göreceğiz. Çok kişi çıkacaktır diye.
Everything is
Ben, ben, ben mi şanslıyım yoksa?
you have to somebody.
Pek bir fikrim yok. Ama hızlı hızlı iniyor gördüğünüz gibi app'lerimiz. yirmi dört yirmi dört aldığı için abi iki katını almasaydın iyiydi ya.
Diamond Dice.
Aa, sihirli lollipop'unu verecek sandım ya. Bilerek yaptı abi. Normalde o geliyordu bence. <laughs> Bence normalde o geliyordu. Bu ne arkadaşlar? Araştırmacı parşömeni diyor. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Ver.
İki tane yüzde on verdi. yüzde on ne abi? Aura gelmedi arkadaşlar. Ben bu katı nedense beğenmedim ya. Bunlar önemli de bana mı geliyor? Ya onu da vermezsin lütfen yani ya. Hadi bakayım. Birazcık daha çevirelim. on iki idi. yüz yirmiye kadar çevirelim bakalım arkadaşlar. yüz yirmide de aşağı inip on kere daha çeviririz. Herhalde. Değil mi? Aynen. Yani şöyle bir, bir şeyler at ya bize. Ne bileyim, bunu atabilirsin. Efsunları atabilirsin. Bu artı da Efsun. Aynen bunları atabilirsin mesela. Yok arkadaşlar, bu katta bu katta bir şey yok sanki ya. Hatta iki yüz kırkta mı insem aşağı? Şu an bunu verip insem mi acaba? Aura geldi. Aa, Aura'dan çok uzak. Geldi ama işte çok uzak. Aura altta da gelmişti abi. Son iki tane daha çeviriyorum burada arkadaşlar. Bu birinci. Bir tane daha çeviriyorum, sonra aşağı iniyorum. Çünkü bir şey göremedim ben burada. Şunu verme. Onu verme. Onu, ha, bunu ver. Bu ne? yirmi tane cesaret pelerini verdi abi. Abi. Döndür. Burası son. Ne verecek acaba? Bunu buraya koymuş. Bu önemli bir şey mi acaba ya? Bunu verecek. Vermedi. Bu neymiş? Büyük ekleme arkadaşlar. yüzde yirmi. yüzde ellilik de çıktı sanki bundan ama. Hacım dön. Dön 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 dön. Biz on iki on iki gidelim abi. Bir, bir on yedi on sekiz kere daha açacağız galiba. Beyler bunlar büyük değil mi? Aynen. Ya bunlardan biri çıksa çok iyi. Umarım çıkar diyecek. Anahtar çıkıyor hala. <laughs> Hala anahtar çıkıyor. Oyunu devam edeceğim. yüzde elli dedim bakın. altıncı yedinci efsunu eklemeyi yüzde elli arttırır dedi. Bilmiyorum. Bak burada bol bol efsun var. Efsun lazım bize. Burada döndürmek daha mantıklı. Bir de aura gelse tabii. Aura çıkaranlar için ya aslında. Çıkartmak isteyenler için diyeyim. Bir tane kötülük kovma çıktı. Yani e, nereye kadar döndüreyim biliyor musunuz? Bir şey almam gerekiyor mu benim ya bu çara? Şundan da açıp aslında otuz günlük şey çıkartma denilebilir ama şu anda ne yapılabilir? Gerek yok. Kostüme falan gerek yok. Bir hafta boyunca sınavlarım var zaten. Hiçbir şey yapamayacağım neredeyse. Bunlara gerek yok. Ee, dört tane daha mı efsun alsam? Efsunumuz var ya. on tane bundan alsam on tane ruh taşı okuyamayız. Çünkü zenimiz yok. O gereksiz. Zaten bunun ruh taşını günlük on iki saatte on iki saatte bir okuya okuya yapmak istiyorum. Yapmak istiyoruz. Ha, bun, bunu alabiliyormuşuz bundan arkadaşlar. Alayım mı? Bir. Kritik isabet. Ha, bir daha alabiliyorum. Kritik isabet. Ha, bir daha alabiliyorum. Doni. Doni çıktı arkadaşlar. <laughs> Ha, buraya mı geliyor? Yani yirmi dört eşya. Ha, aldığımız her şey buraya geliyor zaten. Evet, aldığımız her şey buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Ne yapalım? Ne yapalım? Biz en iyisi birkaç kez daha döndürelim ya. Bakın. Neyse bir dön. Aura gördüm. Kesin aura gelecek dedim. Etrafta aura görünmüyor. Hocam böyle yerlerde en azından efsun ver ya. Ha, şunu ver, şunu ver. Şunu ver. Oh. yüzde olmuş bu da ama olsun yani. Hiç yoktan iyidir. Diğerler çöp çünkü. Aura geliyor.
Abi ya yani yani iki ya. iki ileride dursam var ya. Bir daha geldi. Bir daha geldi. Hadi bakayım. Hadi. Aura. Aura. Abi aura. Arkadaşlar aura. <laughs> İyi ki devam etmişim. İyi ki devam etmişim beyler. İyi ki devam etmişim. Aura çıkarttık. Ekle. Bu çar bizim yüksek levelimiz olacak. Ve aurası var. Şimdiden aurasını ayarladık abi. Aura. Beyler aura. Abi. Abi aura. Artık artık kıçımızın nerede olduğunu biliyoruz. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın kıçımız orada. Artık kıçımızı görebiliyoruz abi. Çok güzel. <laughs> Gel abi gel sandalye gel. Harbiden sevindim şu an. Tamam. Bu videonun bu kısmını bitirdikten sonra derslerime daha iyi şekilde çalışabilirim. Daha fazla çarkı döndürmeye gerek yok zaten arkadaşlar. Aura çıkarttık. yüz kırk dört hepimiz var daha. <laughs> Çok güzel gidiyor. İşler çok güzel gidiyor. Buna şimdi sersemi gibi kalkan yansıttığımız zaman yirmi şeytanı var. Ee, bu bizi kurtaracak. Şu an buna efsun atmaya falan ihtiyacım yok. Buna efsun atacağız arkadaşlar. on tane de efsunum var gördüğünüz gibi. Hatta istiyorsanız depodakinden alalım. İlk bir o efsunu alalım. Bakalım belki buradaki abi çıkarttık ya. Harbiden çok mutlu oldum şu anda. <laughs> Dur. Burada bir tane. Ha bu altıncı efsuncu efsunu değiştiriyordu. Ya bize çıkmadı ki. Efsun çıkmadı buradan bize değil mi? Yani çıkmadı. Tamam kalsın burası. Burayı ellemiyoruz abi. Orayı ellemiyoruz. Vay be, aura mı? Bunun ticareti var mı arkadaşlar? Yok. Ticareti yok. Olsun zaten. Gerek yok. Bu çarda takacağız bu aurayı. O çarın auraya falan ihtiyacı yok abi. Vay be. Lan ne şanslıyım şu an var ya, inanamıyorum kendime, inanamıyorum abi ya. Neyse. Neyse. Altın toptan çıkarttığımız on tane efsun nesnemiz var. Ve bu zırha, bu zırha ne lazım biliyor musunuz? on beş şimşek, H P, S T R olabilir. Güzel bir şey lazım. Bu zırha güzel bir şey lazım. Ver bize oradan güzel bir şeyler. Birinciyi sallıyorum. bin beş yüz H P ama yanındakiler maalesef işimize yarayacak şeyler değil.
Hello, Domestic here.
Evet.
I'm glad to be on the S C's album with my track Is a melodic future house track with a high energy drop.
Evet. Evet. Bir tane daha sallıyorum arkadaşlar. Hmm.
My goal with this project was to create a catchy song with
Olmadı. Olmadı dostum. Olmadı. Bir tane daha sallıyorum.
I'm really happy the project and I hope you guys
Yok. Burada da bir şey yok yani. Hadi bin H P, beş H P absorbe, bir on beş şimşek olsa yanında eyvallah. Ama yok. Bir tane daha salladım. on beş şimşek, beş yüz H P kalsın ya. Değil mi? on beş şimşek geldi arkadaşlar. Kalsın bence. H P'si şu an önemli değil. H P'miz zaten olacak bizim ya bence. Olacak olacak. H P'miz olacak. Buna daha fazla bir şey atmanın hiçbir mantığı yok. Kesinlikle yok.
Aynen yok. yirmi şeytanımız burada var. on beş şimşeğimiz şu an burada var. Ee, şimşekler buradan geliyor. Şunu dört hepsi arttırma kağıdı hiç çıkmadı değil mi bize? Hmm, bize arttırma kağıdı çıkmadı arkadaşlar. Arttırma kağıdı çıksaydı gerçekten güzel olabilirdi. Hiç çıkmadı değil mi? Şuraya da çıkmadı değil mi? Arttırma kağıdı çıkmış mı? Hop. Çıkmış lan. Acaba olur mu? Çıkmış vallahi çıkmış, o da çıkmış. <laughs> O eksik kalmamış sağ olsun. Şöyle. Evet. Bu arkada bir şey, bir tane sallıyorum. Yapma işte. Bu, bu. Neyse hayırlısı. Hayırlısı olsun. Ne diyelim. Hayırlısı olsun. yüz kırk dört epimiz var şu anda. Ee, şunu içerisinden otuz günlük bir şey çıkarsak herhalde bir dört beş won'a satarız diye düşünüyorum. Çıkar mı sizce? Yani yabiler bile, yabinin tanesi şu an on dört on beş M falan. Değer mi hiç bilmiyorum. yüz kırk dört epim var. Şu an yüz kırk dört epi aklım basmıyor arkadaşlar. Şu an hala aklım Aura'da. Aklım hala Aura'da. Aura mı? Aura mı? Ne diyorum artık ben bilmiyorum ama. Yok ya. Aynen. Açayım açayım ben. Evet evet. Açayım. Açıyorum. Yeni ürünler. Auros'un tecrübe kutusu. Yengeç. Güzel. Verme bunları. Delici. Hayır hocam istemiyorum. Ha bu yok. Bunu da verme yani. Bir tane kost-, kostüm çıkmıyor bence buradan ya. Bakın diğer serverda birkaç tane açtık. Yeni açılan serverda. Orada da çıkmadı. Yok. Artı da iyi bak. Eyvallah. Ha, bitti. Bitti beyler. Maalesef bitti. dört yüz kırk bir bu ıı, indirim olmuştu marka eşyalarında. İyi bir şey alabiliyor muyuz buradan? Geri dönüş kağıdı demiş. Geri dönüş kağıdı ne zaman koydular buraya? Ardından münzevi falan filan. Başka da bir şey yok. İşimize yarar bir şey yok. Bu bir bakın niye pahalı bu kadar ya? Pahalı demek ki. Pahalı olması gerekiyor demek ki. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bayağı şanslıydık. altı tane Efsun nesnemiz var. Eğer ki bunu beş Efsun yapmış olsaydık şu anda e, yine atardım ama şu an arttırmam yok. E, işte sekiz beyaz incimiz oldu. Falan filan. Güzel, şanslıydık. Hiç fena değil. Şimdi hiç fena bir, hiç fena olmayan bir kask buldum. Hemen şöyle sizlere de göstereyim. Ekipmanlar, miğferler. otuz beş M'di ve alacağım galiba onu. Şu muydu? Heh, buydu arkadaşlar. on beş şimşeği var. Yeterli yani. Ben yeterli olarak düşünüyorum. Ee, yani ben yavaş yavaş kasacağım bunu sürgüne çıkarttığımda. Öyle çok bir şey beklemiyorum ama şimşeğini fulleyeceğim. Kendisi kasılacak yani bir nevi. Ee, o yüzden bunu alacağım arkadaşlar. Bloklama falan atmışlık aradım ama bulamadım. Eğer olsaydı bir tane şimşekli güzel bir şekilde ondan da almayı düşünürdüm. Aslında aslında bunu alıp evet bunu alıp efsunlayıp on beş şimşek şeytan, on şimşek, yirmi şeytan gibi bir şey getirmeye de çalışabiliriz arkadaşlar.
İyi fikir. sekiz bloklamadan bunu alalım ya. Bunu alalım abi. Futbol topu alacağım dediğim paralardan harcıyorum ama hadi hayırlısı. Bu arada bunun da zamanı az kaldı ya. İyi. Şimdi Likan, ekipmanlar ve miğferler. Hemen şöyle altmış altı emlik bizim olayımızı. beş Efsun değil mi bu? beş Efsun abi. Yani daha başka bence bu gayet iyi. Bu bizi götürür yani. Ben bunu altmış altı M'den alıyorum. <laughs> Özür diliyorum. Tam, tam verdim sandım ama birazcık az vermişim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen şöyle tekrardan Likan, e, ekipmanlar ve miğferler. Ardından üçüncü sayfa altmış altı M kaskımı aldım. altı tane efsun nesnem var. Bakalım, bakalım güldürür mü bizi? Zırh fena olmadı. Ya burada da hadi on şeytan on beş şimşek falan da güzel olabilir gerçekten. Haydi bakalım başlayalım. Yine ayırayım ben şöyle. Pat. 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 Alttan atsak bence belki bir şeyler falan filan. He. He, bu olmaz. Bu olmaz. Belki para edecek bir şeyler de gelir bu arada. Bir tane daha patlattım. Direkt bakıyorum buna. Oo. Yani şu S P üretimi yerine on beş şimşek veya S P absorbe yerine bir on beş şimşek gelse hiç fena olmazdı. Olsun. Olsun. Bir tane daha patlattım arkadaşlar. Direkt baktım Mistik yirmi. Yok. Yok abi, güzel bir şey yok. Son üç Efsun arkadaşlar. Son üç Efsun. Yukarıdan patlattım. Bakıyorum hemen. Yok, yine bir şey yok. Yine bir şey yok. En azından bir on beş şimşek yakalat be bize dostum. Hadi be dostum. Ölümsüz yirmi geldi ama yanındakiler çöp.
Hey, this is Diamond Dice here, and you're now about to listen to my new record,
Son Efsun'u da atıyorum. Ne olur, ne olur, ne olur bir şey gel. Ne olur bir şey gel.
Everything is giving everything you have to somebody who just can't give it back to you.
Şeytan altı. on beş rüzgar var. Para eder mi ki bu ya? on beş rüzgar etmez herhalde ya.
Be blessed. All the best, Diamond Dice.
Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Hazır yüzde yetmiş beş oyunun verdiği X P eventi varken çarımızı yetmiş beş levele kasarım dedik. Hem yüzde yetmiş beş X P eventi hem de çarımız yetmiş beş, yetmiş beş olsun dedik. Onu bir double yapalım dedik. yüzde doksan sekiz falan dedi abim şu an. yüzde doksan dokuz olmuştur diye düşünüyorum. Şu an level atlayacaktır. yetmiş beş oldu. Son birkaç sistemi kaldı ayarlaması. Kostümleri mostümleri ayarladığımız zaman bu çar sürgüne çıkıp pat diye doksan doksan beş olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Beyler, Likan'ımızda bir aşama daha ilerletiyoruz durumu. Auramıza şu gördüğünüz savaş kalkanını yansıtacağız. Bir zeka bir de sersemlik alacağız. Zaten bir bok <laughs> vermiyor biliyorsunuz ki binde, binde bir mi emiyordu? Kaç tane emiyordu bu? Yüz, yüz, aynen binde bir değil mi bu? Yüzde bir onda biri binde. Heh. Şöyle Backgoga'ya geliyoruz. Geliyoruz arkadaşlar. Backgoda'dan mı yapıyorduk bunu? Yok. Backgoda'dan yapmıyorduk. Bunu Teovat'tan abiden yapıyorduk. Hemen şöyle gideyim. Bu arada server'a girmiyordu. Sanki herkes server'da gibi. Ben de girmiyordu abi server'a. Niye acaba? Allah Allah.
Şimdi buradan arkadaşlar aura giysisi değerleri aktar diyoruz. Gördüğünüz gibi aura giysisini buraya koyuyoruz. Bu arkadaşı buraya koyuyoruz. Evet diyoruz abi. Ardından bize bir zeka, bir de sersemliğe karşı bağımsızlık, bir de bir defans veriyor. Defans önemli burada. <laughs> Zaten bunu defans için yapıyoruz bildiğiniz gibi arkadaşlar. İşin şakası, sersemliğimizi alıyoruz. yirmi şeytanımız var burada. Güç sekizimiz var. Gayet iyi olacak. Sürgünde işimize yarayacak bu şekilde. Zaten buna başka bir şey emdirmenin bir mantığı yok. Bunu geliştirmesi de çok zor biliyorsunuz ki. O yüzden bunu hemen pat diyorum. Kapatıyorum bunu. Evet, sersemliğe karşı bağışıklığımızı da aldık. Yani şunun efsunlarıyla bunun efsunlarını birleştirin arkadaşlar. Kaç? Artık Şahin'imiz yüz elli dört defans veriyor. Büyük bir gelişim. Arkadaşlar şimdi sadece bir tane on M'den buldum. Futbol topu aldım ve içerisinden Efsun nesnesi çıktı. Hatırlıyorsanız e, Lika'nın kaskını yapmıştık. Onu bir getireyim. Lika'nın kaskına bir tane daha sallayalım. Hatta üç tane daha çekeceğim on M'den. iki, üç. Bu arada ha para nereden geldi? Onu söyleyeyim sizlere. dört buçuk won'dan bizim gümüş bileziği hatırlıyorsunuz. Efsane bir gümüş bileziğimiz. O gitmiş arkadaşlar. Bir de kendimizin üstünde birazcık para vardı. Onunla birlikte öyle oldu. Bence değer. İki tane efsun nesnesi çıkarttık. Efsane. Şimdi bunda on beş rüzgar var ama çok elit bir şey olmadığı sürece bırakmak istemiyorum. Çok da elit bir şey değil. Şimdi şeytana yirmi olsaydı bunu pat diye bırakırdım tabii de satmaya uğraşırdık. Ama şu anda bize on beş şimşek yirmi şeytan gibi bir şey lazım. on beş şimşek de yeter ya. Önemli olan gelsin, şimşeğimizi halletmiş olalım. Yakın zamanda çıkartmak istiyorum çünkü bu Likan'ı yukarıya patlattım arkadaşlar bir tane hayvan yirmi. Evet, baya baya çöp geldi. Baya baya çöp geldi. Patlatıyorum diğerini de. Umarım işimize yarar bir şey gelir. Bakıyorum arkadaşlar. İyice bozdu. İyice bozdu bu ya. Arkadaşlar bu videonun devamı gelmeyecek. O yüzden bu videoyu burada bitiriyorum. Bir haftalık bir sınav haftamız var. O yüzden bir hafta boyunca sizlere video gelmeyecek. Bu video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.